Bir zamanlar yüksek kuleli kaleler ve yemyeşil ormanlarla dolu bir ülke varmış. En görkemli kalenin en yüksek kulesinde çok güzel bir kraliçe yaşarmış. Kraliçenin Pamuk Prenses adında bir kızı varmış. Pamuk Prenses, güzel olduğu kadar tatlı ve kibar bir kızmış. Ancak kraliçe kibirli ve gururluymuş. Sadece kendi güzelliğiyle ilgilenir, sihirli aynasına bakarak saatler geçirirdi. Her gün aynaya, "Ayna ayna, söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada?" diye sorarmış. Ayna da her gün, "Kraliçem, siz bu dünyanın en güzelisiniz" diye cevap verirdi. Kraliçe bu cevaptan memnun, gülümserdi. Fakat kibrinin onu yakında karanlığa sürükleyeceğinden habersizdi. Güzel kızı Pamuk Prenses büyüyordu ve her geçen gün güzelliği nadir bulunan bir çiçek gibi açıyordu. Kraliçe ise, kendi güzelliğine olan hayranlığıyla körleşmiş bir şekilde, gurur duyduğu unvanına yönelik büyüyen tehdidin farkında değildi. Pamuk Prenses, güzelliğin vücut bulmuş haliydi. Teni kar gibi beyaz, dudakları gül gibi kırmızı ve saçları abanoz gibi siyahmış. Gözleri nezaket ve kahkaha ile ışıldar, gülümsemesi en kasvetli günleri bile aydınlatırdı. Mütevazı köylülerden asil saray mensuplarına kadar Pamuk Prenses'le tanışan herkes, güzelliğine ve cazibesine kapılırdı. Ona iltifatlar yağdırır, pembe yanaklarını, simsiyah saçlarını ve kibar doğasını överlerdi. Ancak kraliçe, Pamuk Prenses'in gördüğü hayranlıktan habersizdi. Kendi yansımasına hayran olmakla çok meşguldü. Sihirli aynasının güven veren sözlerinde kaybolmuştu ve kendi şatosunun duvarları arasında yeşeren gerçek güzelliği fark edemiyordu. Masum ve kibar Pamuk Prenses, yakında alevlendireceği kıskançlıktan habersiz, çiçek açmaya devam etti. Kraliçenin sihirli aynası, sıradan bir ayna değildi. En saf gümüşten yapıldığı ve en hafif ışığı bile yansıtacak şekilde parlatıldığı söylenirdi. Çerçevesi som altından yapılmış, ışıltılı elmaslar ve parlayan yakutlarla süslenmişti. Fakat aynanın karanlık bir sırrı vardı. Yalan söyleyemeyen bir gerçeklik kabıydı. Sadece dış görünüşü değil, aynı zamanda kalbin en derin sırlarını da görürdü. Ve çok yakında kraliçenin dünyasını paramparça edecek olan da bu gerçek olacaktı. Kraliçe her gün, kalbi kibir ve gururla dolu bir şekilde aynanın önünde durur ve o meşhum soruyu sorardı. Farklı bir cevap, özenle inşa ettiği güzellik ve hayranlık dünyasını yerle bir edecek bir gerçek olasılığını asla düşünmemişti.
Kaderin cilvesi bir gün, kraliçe her zamanki beklentisiyle sihirli aynasına yaklaştı. "Ayna ayna, söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada?" diye sordu. Sesi sessiz odada yankılandı. Ayna bir an sessiz kaldı. Yüzeyi sanki derinliklerinde bir fırtına kopuyormuş gibi parlıyordu. Sonra buz kadar soğuk ve keskin bir sesle cevap verdi. "Kraliçem, güzel olduğunuz doğru. Ama Pamuk Prenses sizden bin kat daha güzel." Kraliçe donup kaldı. Eli tuttuğu gümüş el aynasının etrafını sıktı. Sözler ona yıldırım gibi çarptı. Her hece yadsınamaz gerçeği yankılıyordu. Kendi kızı Pamuk Prenses artık ülkenin en güzeliydi. Daha önce hiç tanımadığı duygular olan öfke ve kıskançlık kalbinde uyanmaya başladı. Beşinci Bölüm, Kıskançlığın Tohumları. Kraliçeyi kıskançlık sardı. Kendi üvey kızı ondan nasıl daha güzel olabilirdi? Odasında öfke ve kızgınlıkla dolu bir kalple volta atıyordu. Pamuk Prenses'in güzelliğinin krallığa yayıldığı düşüncesi dayanılmazdı. Artık kendi güzelliğinde teselli bulamadığı yansımasına baktı. Bir zamanlar gurur kaynağı olan kraliçenin kibri, her düşüncesini zehirleyen zehirli bir yılana dönüşmüştü. Pamuk Prenses'in masum güzelliği artık bir tehdit, solan ihtişamının sürekli bir hatırlatıcısıydı. Kıskançlığın etkisiyle kraliçe, Pamuk Prenses'i ortadan kaldırmaya karar verdi. Üvey kızının onu gölgede bırakma düşüncesine dayanamazdı. Kraliçe, sadakati ve acımasızlığıyla bilinen en güvendiği avcıyı çağırdı. Bir zamanlar kibirle dolu olan kalbi, şimdi mümkün olduğunu hiç düşünmediği bir karanlığa gömülmüştü. Altıncı Bölüm, Zehirli Elma. Kraliçe kötü bir plan yaptı. Avcıya Pamuk Prenses'i ormana götürmesini ve öldürmesini emretti. İtaatini sağlamak ve kendisine korkunç bir kanıt sunmak için Pamuk Prenses'in kalbini geri getirmesini istedi. Sadakatle bağlı olan avcı kabul etti. Ancak kraliçe, Pamuk Prenses'in ölümünün kesin olmasını, güzelliğinin varoluştan silinmesini istiyordu. Genellikle kibir için kullandığı bitki ve iksir bilgisini ölümcül bir zehir yaratmak için kullanmaya karar verdi. Egzotik bitkiler ve şifalı otlar yetiştirdiği gizli bir vaha olan özel bahçesine gitti. Orada, güzel kokulu güllerin ve ölümcül güzel avrat otunun arasında, rengi kan kadar kırmızı, aroması aldatıcı bir şekilde tatlı, güçlü bir zehir hazırladı. Yedinci Bölüm, Kötü bir Aldatmaca. Kraliçe ölümcül karışımı güzel bir elmanın içine döktü. Bir zamanlar masumiyetin ve saflığın sembolü olan elma, şimdi ölümcül bir araca dönüşmüştü. Parlak bir şekilde cilalanmış kabuğu, içinde yatan karanlığı gizliyordu. Avcıyı çağırdı ve ona zehirli elmayı verdi. "Bunu Pamuk Prenses'e ver" diye emretti. Sesi ürkütücü bir fısıltıydı. "Bir ısırık aldığından emin ol."
Ancak o zaman kalbim rahat edecek. Kraliçenin zulmü karşısında dehşete düşen avcı, masum prensese asla zarar veremeyeceğini biliyordu. Ancak kraliçeye itaatsizliğin kendisi ve muhtemelen ailesi için kesin ölüm anlamına geldiğini de biliyordu. Vicdanı ve görevi arasında sıkışıp kalan avcı, Pamuk Prenses'i kurtarmak ve kraliçeyi kandırmak için bir plan yaptı. sekizinci Bölüm. Uyuyan Güzel. Avcı, tıpkı kraliçenin emrettiği gibi Pamuk Prenses'i ormanın derinliklerine götürdü. Onu şatodan gittikçe uzaklaştıran bir yaban domuzu kovalamacası hakkında bir hikaye uydurdu. Ormanın derinliklerine indikleri zaman ona elmayı uzattı ve bir ısırık alması için ısrar etti. Tehlikeden habersiz olan Pamuk Prenses, zehirli elmadan mutlu bir şekilde bir ısırık aldı. Bir lokma yutar yutmaz, gözleri kapanarak orman zeminine yığılıp kaldı. Kalbi kırık ama kararlı olan avcı, daha önce öldürdüğü bir yaban domuzunun kalbini alıp kraliçeye geri döndü. Bunu ona, Pamuk Prenses'in kalbi olduğunu iddia ederek sundu. Kıskançlıktan gözü dönen kraliçe, avcıya inandı ve çok sevindi. Sonunda, güzelliğinin rakipsiz olduğuna inanıyordu. dokuzuncu Bölüm, Ormandaki Bir Yuva. Pamuk Prenses'in büyülü uykusunda yattığı ormanın derinliklerinde yedi cüce yaşarmış. Madenciydiler ve günlerini dağın kalbinde mücevher ve değerli metaller kazarak geçirirlerdi. Bir akşam, cüceler işlerinden evlerine dönerlerken, elma ağacının altında cansız bir şekilde yatan Pamuk Prenses'e rastladılar. Kar gibi beyaz teni ve gül gibi kırmızı dudaklarıyla güzelliğine hayran kaldılar. Onu yavaşça kaldırıp ormanın derinliklerinde bulunan rahat kulübelerine taşıdılar. Güzelliğine kapılan ve durumuna üzülen cüceler, ona bakmaya karar verdiler. Onu yalnız bırakakları için en yumuşak yosunlardan yapılmış bir yatağa yatırdılar ve gece gündüz başında beklediler. Bir şeylerin ters gittiğini biliyorlardı ama ani uykusunun nedenini anlayamıyorlardı. onuncu Bölüm. Bir Prensin Aşkı. Ormandaki uyuyan güzelin haberi, iyiliği ve cesaretiyle bilinen genç bir prensin kulağına kadar geldi. Hikayeyi merak eden prens, uyuyan güzeli kendi gözleriyle görmeyi umarak ormana doğru yola koyuldu. Cücelerin kulübesine vardı ve Pamuk Prenses'in güzelliğine hemen kapıldı. Abanoz saçlarıyla çerçevelenmiş huzurlu yüzü, doğaüstü bir ışık yayıyor gibiydi. Onu saran dinginliğe, ormanın sanki uykusuna saygı göstermek için nefesini tutmuş gibi olmasına hayran kaldı. Daha önce hiç hissetmediği bir aşkla büyülenen prens, eğildi ve Pamuk Prenses'i yavaşça öptü. Dudakları onunkilere değdiği anda büyü bozuldu. Pamuk Prenses'in gözleri titreyerek açıldı ve prense şaşkınlık ve merak karışımı bir ifadeyle baktı.
on birinci Bölüm Gerçek Aşkın Zaferi. Pamuk Prenses, kraliçenin ihanetini ve cücelerin nezaketini öğrenince minnettarlıkla doldu. Aşık olan prens, onunla evlenmek için elini istedi. Kalbi nazik prense sevgiyle dolu olan Pamuk Prenses, teklifini kabul etti. Prensin krallığına geri döndüler ve onların şerefine büyük bir kutlama düzenlendi. Düğün, müzik, dans ve kahkahalarla dolu, neşeli bir olaydı. Pamuk Prenses'in evlilik haberi, kötü kalpli kraliçeye ulaştı. Kendi kötülüğüne ve kıskançlığına yenik düşen kraliçe, Pamuk Prenses'in mutluluğuna dayanamadı. Kalbi öfkeyle dolu bir şekilde düğüne koştu. Ancak prens ve cüceler tarafından karşılandı ve ihanetini herkese açıkladılar. Kendi kötü eylemlerinin ağırlığı dayanılmaz hale geldi ve kalbi umutsuzluğa kapılan kraliçe, şatodan kaçtı. Kraliçenin kibri ve zulmü kendi düşüşüne yol açmış, gerçek güzelliğin dış görünüşte değil, kalbin iyiliğinde yattığını kanıtlamıştı. Pamuk Prenses ve Prens, krallıklarını sevgi ve şefkatle yönettiler ve iyiliğin her zaman kötülüğe karşı zafer kazandığını kanıtladılar. Ve böylece sonsuza dek mutlu yaşadılar.